I know gold is not enough.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlere Roblox'ta ne göstereceğiz, göstereceğiz başlıkta gördüğünüz gibi bugün Türkiye Roblox'ta daha çekilmemiş bir şey gösteriyorum. Nasıl bedavaya Roblox ismini değiştireceğinizi göstereceğim abi. Efsane bir video olacak ve çalışıyor. Bir baktım ben böyle bir şey biliyorum ve e, Roblox'ta Türkiye'de kimse bunu çekmemiş. Dedim Allah Allah, o zaman ben çekeyim. Ki zaten ben bunu çektikten sonra acaba yani büyük ihtimal belki video fikrini çalan büyük YouTuber'lar olabilir. O yüzden ben yine de çekeyim dedim ilk başta. Bu arada Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Discord'da çekilişler bölümünde Discord Nitro çekilişimiz var ve istemeyene de Robux atıyoruz. Yani çekiliş kazanıp istemezseniz Nitro'yu, ben Robux istiyorum derseniz Robux da atabiliriz. Discord'a gelmeyi unutmayın. Beraber videolar çekebiliriz. Yeni kanalımız sonuçta. Abone olmayı unutmayın abi. Şimdi videoya geçelim isterseniz. Şimdi abi Roblox isminizi nasıl bedavaya değiştireceğiz? Hani biliyorsunuz ki şimdi e, normalde Roblox ismi değiştirmek bin Robux. Şöyle ayarlara gidelim. Büyük ihtimal şu an hala bin iki yüz Robux'tur. Şöyle ismi değiştire tıklayalım. Gördüğünüz gibi bin Robux'muş. Normalde siz bunu bin Robux'a değiştirebilirsiniz. Ama ben diyorum ki niye bedavası varken bin Robux verelim? Bedavası nasıl? Şimdi beni adım adım izleyin değiştirmek isteyenler. Değiştirmek istemeyenler de sadece bilgilenmiş olur ve like atarsanız sevinirim. Ee, ayarlar kısmına gidiyor. Pardon, ne ayarları ya? Roblox nokta com slash support. Bu web siteye gidiyorsunuz, tamam mı abi? Roblox nokta com yan çizgi support. Buna browser'ınızdan gidebilirsiniz. Ee, ya da telefondaysanız Google Chrome'dan falan girin, yani Roblox'un şeyinden gidemezsiniz büyük ihtimal. Ve şimdi Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şuraya ilk önce gerçek isminizi yazın. Benim ismim ne? Ege. Yazdım mı? Buraya da e-mail adresinizi yazacaksınız. Gerçek bir e-mail yazın çünkü size mail atacaklar. Yazayım bir tane kafama göre ya da işte yazayım e-mailim nokta com ya e e at hotmail nokta com. Ben şimdi öylesine yazıyorum. Kendi şeyinizi yapın. Tekrar yazın şimdi. Şimdi buraya yazıyorsunuz ki username'iniz, yani kullanıcı adınız, hangi kullanıcı adına sahipsiniz oyunda. Yazın. Mesela benim çok kötü kullanıcı adım var diyelim. Benim normal kullanıcı adım bu. Bunu değiştirmek istiyorum. Mesela sizin de kullanıcı adınız şöyle e, pompalamasyon <laughs> sıfır sıfır on alttan tire yıldız böyle bir şey diyelim kullanıcı isminiz, tamam mı? Bunu değiştirmek istiyorsanız doğal, doğal olarak değiştirmek istiyorsunuz. Benim kullanıcı adımı yazıyorum şimdi. Siz de kendi kullanıcı adınızı yazın. Ve şuraya iki tane please select diye bir yer var. İlkine tıklayın. Hangi, nereden giriyorsunuz? Bilgisayardan mı giriyorsunuz? MacBook'tan mı giriyorsunuz? Ee, Android'den mi giriyorsunuz? Ee, Xbox'tan mı giriyorsunuz? Ben bilgisayardan giriyorum. O yüzden buna tıkladım. Ondan sonra Kategori seçin diyor. Kategoriyi tıklıyorsunuz ve buradan User Safety Concern, User Safety Concern bir kere tıklıyorsunuz. Ondan sonra Please Select'ten tekrar buna tıklıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz abi. En son buraya geliyorsunuz, her şeyi seçtikten sonra buraya yazmanız gerekeni ben şimdi size İngilizce olarak söyleyeceğim. Çünkü Türkçe yazmayın, yani Türkçe yazarsanız kimse anlamaz. O yüzden ben size söyleyeceğim. Benim yazdığım bunu yazdıktan sonra hepiniz hepsini diyorum. Ben bu Roblox kullanıcısının annesiyim. Oğlum kullanıcı isminde kendi gerçek ismini kullanıyor ve bunun için e, güvenli olmadığını düşünüyorum. Tedirginim, endişeliyim demek, yakın zamanda bana geri dönün, thank you. Ondan sonra size bu e-mailden iki üç gün sonra ya da bir gün sonra ya da iki saat sonra size mail atacaklar. Diyecekler ki e, kullanıcı isminizi neye değiştirelim? Size böyle bir mail atacaklar. Büyük ihtimal İngilizce atacaklar. Artık e, ya maili cevap, cevaplayarak kullanıcı, istediğiniz kullanıcı ismini söyleyeceksiniz. Ondan sonra kullanıcı isminiz değişecek abi. Bunları seçmeyi unutmayın. Tekrar söylüyorum. Böylelikle Roblox kullanıcı isminiz bedavaya değişecek. Bu videoyu Türkiye'de sadece ben çekiyorum diye ümit ediyorum. Bayağı araştırdım, yok yani, o yüzden çektim. Ee, ama benden sonra <laughs> çoğu kişi çalmaz. Ee, dediğim gibi yazmanız gereken şeyler şunlar. Ondan sonracığıma Roblox kullanıcı isminiz yazdığınız maile gelecek. İstediğinizde değişeceksiniz bedavaya. bin Robux kârdasınız. Discord'umuza gelmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.